Ulan elimde Scar kalmış. Dostlar selam, bugün yepyeni V S videosuyla sizlerleyim kardeşim. Bugün cihazı CASPER VİA olan bir kardeşimizle V S atacağız. Bir dakika. Oğlum oyun kasıyor lan. Bayağıdır oyuna girmiyoruz, bir üç dört gündür. M dördümüzü aldık. Oğlum ekranıma ne oldu? Hayda. Arkadaşlar bug'da kaldı vallahi böyle.
First point for the red team!
Ha, düzeldi tamam. Kardeşimiz de ekibe gelmiş, yani ismini E B G tagından yapmış koymuş. Bugün bu kardeşimizle V S atıyoruz. Bu benim hassasiyetlerim değil. Bu benim hassasiyetlerim değil lan. Ne olmuş hassasiyetlerime? Vallahi benim hassasiyetler değil. Düzelttim herhalde, bilmiyorum. Dostlar şu anda ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri tüm yaparsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü hani bu harbiden önemli. Şu anda ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri tüm yaparsanız kardeşim gerçekten kanalımız için bu çok çok iyi olur da abone olduktan sonra oğlum bu hassasiyetler sıkıntı bir tık. De çocuk hiç info vermiyor. Ben de vermeyeceğim bu arada. Oyna. Ya abi hassasiyetlerim. Hay anasını avradını. Hassasiyetler sıkıntı arkadaşlar ama halletmeye çalışacağım.
No mercy!
Tamam üç iki yaptık.
Reloading!
Bu arada bir üç gündür falan oyun videosu gelmiyor.
Cover me!
Yeni serimiz.
Killed!
Yeni serimizin çekimleriyle uğraşıyoruz. Bu arada adamın şeyi bug'da lan, şurada kırmızı olması lazım. Çekimlerle uğraşıyoruz falan kardeşim. Bir de çalışıyorum, ondan dolayı çok fazla müsait olmuyorum.
No mercy!
Güzel aldık. Oğlum benim hassasiyetlerde bir değişiklik var.
Reloading!
Oyunu güncelledikten iki üç gün sonra falan giriyorum arkadaşlar. Bu aralar hiç müsait değilim. Yani şu an bu ilk elimde üç dört gündür hiç P U B G Mobile kardeşim oynamıyorum. <coughs> Elhamdülillah. Yani dediğim gibi o yüzden kötü oynuyorsam kusura bakmayın.
Cover me!
Kanka bir info bir şey versen keşke de. Kardeşimizin cihazı dediğim gibi CASPER VİA neydi hatırlamıyorum.
Enemy down!
Zaten ekranda çıkıyordur, zaten başlığa yazmışımdır muhtemelen. CASPER VİA devamını unuttum.
Reloading!
Ama on beş F P S dedi. CASPER VİA bir şey bir şeydi de unuttuk arkadaşlar.
No mercy! Cover me!
altı dört yaptık, güzel. Dostlar yine hatırlatalım, şu an ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri tüm yaparsanız abone olduktan sonra çok çok mutlu olurum. Abonemiz hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor.
Reloading!
Önümde.
Expired!
Güzel. yedi dört yaptık. Bak dört yazısı bug'da ya. Oyunda bir değişik bir bug var, anlamadım. Bomba falan da atıyor lan çocuk. Ulan çan, tam çıktığım sırada da kasmazsın be. Şarjım az ya, kasıyor. Oyun bana mı değişik geliyor? Anlamadım. Bu benim hassasiyetlerim değil sanki ya.
Cover me!
Hayır abi ya. Baksana şuna. Oha bu arada. M S'im mi var? Yok. Duvar arkası yedim full.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum saçma sapan sayı verdim ya. Arkadaşlar valla dediğim gibi çok fazla oyuna girmiyorum. dört beş gündür. dört beş gün değil de üç dört gündür falan. Bakacağız.
Dead! Reloading!
Ay son anda aldım. Yani bugüne videom yoktu. Şu an on yedi Temmuz mu on altı Temmuz mu lan? Şu yukarıdakini indirsem şey olur.
Clear!
Güzel. Bugün on yedi Temmuz'un Temmuz'un gecesi. Temmuz ne oğlum? Bugün on yedi Temmuz'un gecesi mi on altı Temmuz'un mu bilmiyorum. Kardeşim çalışmaktan kafayı yedik. Şu an bu videoyu izliyorsunuz ama izlediğiniz günün gecesi çekiyorum ben bunu. Şu an saat on iki buçuk falan. İşimiz var.
Cover me!
Konuşabilsek.
Expired!
Yarın işimiz var, o yüzden kardeşim bunu mecbur çekmem lazım. Stok videom yok. Yani uğraşıyoruz arkadaşlar, bir şekilde halledeceğiz. Yeni seriden bahsedeyim bu arada birazcık. Bir dakika şunu vurayım bir.
No mercy!
Arkadaşlar yeni serimizin içeriğini, kontentini zaten gördünüz. Mahalle T D M turnuvası. Mahalledeki arkadaşlarımla, zaten görüştüğüm arkadaşlarımla, kardeşlerimle bir turnuva düzenledik. Mahalle T D M turnuvası böyle hani hoşunuza gidebilecek bir şey.
Killing spree for the blue team!
Oyun yine dondu. Zaten kamera arkalarını izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an ekranda kamera arkalarının, hatta ekranda değil. Bir dakika arkadaşlar.
Expired!
Açıklamaya link koyuyorum. Kamera arkası birin ve ikinin bölümünü.
Reloading!
Gerçekten izleyin, pişman olmazsınız. İkisi de birbirinden güzel. İki video yani gerçekten eğlendiğimiz bir video oldu. Bunu en iyi şekilde montajlayıp sizlere. Lan ateş edemedim. Lan döndüm döndüm ateş etseydim güzel olabilirdi de. Yani en iyi şekilde montajlayıp sizlere sundum kamera arkalarında. Kanka öyle ortada pusmak olmaz yani, kusura bakma da. Ben de şurada bekleyeyim yatır. Yani saçma değil mi arkadaşlar şu olay? Bak. Adam böyle bekliyor. Da ben öyle beklemeyeceğim tabii ki de.
Enemy down!
Böyle çıkıp vuruyoruz abi, bu kadar basit. Yani şey arkadaşlar, bu bölümler yavaş yavaş böyle bölüm çekimlerine de başlayacağız.
Cover me!
Zaten ilk fragmanımızı yayınladık. Bir fragman daha gelebilir, emin değilim. Tanıtım şeklinde ilk fragmanı yayınladık.
Expired!
Yani kardeşim halletmeye çalışıyoruz. Ve çok da fazla konuşamıyorsam böyle fight anlarında ateş ederken konuşmamaya çalışıyorum.
Reloading!
Yani yeni serimiz böyle güzel olacak, iyi olacak. Beğenilirse yeni sezonlarını da çekeceğiz. Yani ikinci sezon, üçüncü sezon halledeceğiz yani.
Killed!
Hatta şey yaparız böyle çok fazla beğenilirse böyle üç sezon, iki sezon, hatta iki sezon çektikten sonra şey yaparız. Böyle All Star sezonu falan yaparız.
Cover me!
Gerçekten eğlenceli olacağını düşünüyorum.
The red team doesn't have a lot of time left. Dead!
Yani düşünülmemiş, yapılmamış şeyler daha çok yapmaya çalışacağım P U B G Mobile'de. Hani Real'de video çekmek olarak olsun. Çünkü artık sadece oyun videosu atıp da izlemek sıktı.
Reloading! Cover me!
Zaten hepsini geçtim. Oyun videosu çekip atamıyorum iPhone altıdan dolayı. Poco X üç Pro'muz bir gelsin.
Blue team victory!
Kardeşim Poco X üç Pro gelince her şeyi halledeceğiz. Kardeşimize de bu arada eline sağlık diyelim. Geliyor mu kanka şu an ses? Okey. Eline sağlık. Tamamdır kanka, ben çıkıyorum o zaman. Bunu yarın paylaşırım. İkide izlersin. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu videomuzu da burada kapatalım. Bu videoda biraz böyle enerjisiz, halsiz olmuş olabilirim. Çünkü çalışıyorum böyle, aynı zamanda yorgun, bitkin düşüyorum. İşte eve geldim falan. Biraz da dışarı çıktım, eve geldim, videoyu çektim direkt. Ya bu çok da fazla böyle enerjim yoktu. O yüzden de böyle çok enerjisiz kaldıysam da kusura bakmayın. Ee, bir sonraki videolarımıza bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Destek için like atmayı, abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.